Oyun Odası kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte ben hani e, ben e, FIFA on yedi Foot Draft e, simülatör çekiyordum ya arkadaşlar. Şimdi de paket açma, onu çekiyoruz. Totiler geldi, hemen başlayalım. Evet. Oh. Halloween card L B Luis. E, arkadaşlar sevinmiyorum çünkü. Ooo, Totti! Totti! Totti geldi. Aman tanrım, aman tanrım. Totti geldi ilk paketten. İlk paketten Totti. Abi. Abi. İşte bu. Arkadaşlar, devamı gelmesi için like atın. Kanalıma abone olun. Ee, ikinci Eden Hazard mükemmel. Mükemmel Eden Hazard. Oo Totti. Oo Totti. Oho. Sergio Ramos şaka gibi. Sergio Ramos şaka gibi arkadaşlar. Oha, ikinci pakette. Oha. Arkadaşlar çok geçiriyorum şu an, yemin ediyorum valla. Allah çarpsın bak. Clickbait değil, yemin ederim bak. Abi. Üçüncü paketimize geçelim. İki paketten. Totti, iki tane Totti. Eden Hazard. Totti mi? Totti yok. Ama doksan bir Hazard çok iyi. O doksan sekiz değermiş e, diyor. Bakalım ne çıkacak. C B Ramos, Max Ramos çok iyi. Ama işte bu gerçek hani FIFA on yedi olmadığından dolayı, biz de FIFA on yedi olmadığından dolayı <gasps> Pierre Aubameyang çok iyi. Arkadaşlar bu adamın koşusu çok iyi. doksan yedi koşusu varmış. Next pack diyelim. <clears throat> Ee, bakalım açalım. Şu an geliyor C M Pogba mı? What the fuck, Pogba geldi. Of, Pogba geldi. Paul Pogba. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Bakalım. Ee, açtık. C M Verratti. Verratti geldi, iyi. Ee, Dost geldi. O Sevic, Keita falan geldi. Evet. E, e, açtık paketimizi. L B Baines seksen beş çok iyi. Zaha da geldi. Oo, Henderson. Ee, bakalım. Diğer pakete geçtik. <clears throat> Cam Tanım Eriksen.
Arkadaşlar bir tane daha TOTY gelirse şu an odayı inletebilirim. Ee, diğer odada annem var. Hop seksen yedi Aubameyang aynı paket. Abi nedense şu an çıkmıyor. Ben de internette buldum bu siteyi. Site e, bedavaya açabiliyorsunuz. Coins vermiyorsunuz. Vallahi çok güzel. Oo, TOTY doksan beş orta saha Kroos. Kroos doksan beş. İşte bu be. Yes. Arkadaşlar bir tane daha TOTY'mizi çıkarttık. Bu video coşacak coşacak. Hadi bakalım. Ee, bakalım ne çıkacak? C B Ramis. Abi coşacak. Coştum coştum. Bu video o kadar üç tane TOTY. Videodan önce de, de e, üç tane TOTY çıkarttım. seksen dört Mandzukic. E, Bravo falan var. E, bakalım next pack diyelim. Hmm, bakalım. Şimdi ne gelecek acaba? G K Bravo. Abi bize bunlarla gelme. Bize TOTY'lerle gel. TOTY'ler ne zaman bitecek acaba? Ee, bilmiyorum. Bitince FIFA Mobile'de şey yapacağım. Oo, seksen yedi Icardi. Mane, Luis. Tamam. FIFA Mobile'de snip yapacağım. Snipler daha iyi oluyor çünkü. Aa, bakalım. S T Dybala. Algin. Of of doksan bir Hübi. Bakalım diğer paketimize geçelim. Açıyorum. Açtım. C M Pjanic. Mükemmel. Pjanic, Mitrovic, Milner ve Isco gelmiş. Diğerleri zaten çöp. Bakalım diğer paketimize geçtik. L V seksen dört Hazard. Çok güzel. Çok güzel. Abi ya bir tane daha TOTY. Bir tane daha TOTY. Of hadi. L V Valbuena. Tanımıyorum. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklemeyi ve like atmayı unutmayın. R M Brozovic. Bakalım hadi. TOTY çıkacak. Kesin. Hadi TOTY çıksın. C D M Matuidi. Of, özel kart herhalde o. Bilmiyorum hangi kart. Ee, bakalım. Açtık. S T Kane, Harry Kane seksen yedi. Gündoğan seksen altı. Vay çok iyi. Ee, şimdi diğer pakete geçtik. Sizi sıkmak istemiyorum. Çok uzun olmasın diyorum. Ama seksen dokuz Sanchez. Çok uzun olmayacak. Son iki paket. Son iki paketten sonra video bitiyor arkadaşlar. Hadi son TOTY. doksan bir. Ay doksan bir diyorum. seksen bir. doksan bir diyorum ya. Oo, Iniesta geldi.
Ee, bakalım ne gelecek. Yarın da e, Minecraft gelebilir. Bakalım Icardi. Hop, TOTY gelmedi. Ee, arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.